İnşaat sektöründe şu an piyasa ne durumda? Bunu sormak istiyorum.
İnşaat sektörünün şu anki durumu birçok sektördeki gibi krizin etkilediği oldukça sıkıntılı bir durumda. Bir sene kadar öncesinde inşaat demirinin ton fiyatları 3500-4000 liralar civarındayken bugün şu dakika 12.000 lira üzerinde. 3-4 katı büyük artışlar var. Önümüzdeki kısa vade 4-5 ay gibi bir süreçte bu fiyatların buralarda kalacağını öngörüyorum. Geriye geleceğini de çok düşünmüyorum açıkçası.
Sevgili seyirciler, Haberler.com stüdyosundayız. Ben Melis Yaşar. Bugünkü konuğum Türk Sanayi ve İş Adamları Vakfı İnşaat Platform Başkanı Edip Murat İşçi olacak. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Melis Hanım. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederim. İlk olarak inşaat sektöründe şu an piyasa ne durumda? Bunu sormak istiyorum size.
Öncelikle nazik davetiniz için teşekkür ederim. Hem şahsım hem vakfım adına. Ben dilerseniz biraz vakfımdan da çok kısaca bahsedeyim.
Tabii.
TUSİAV, Türk Sanayici İş Adamları Vakfı, sizin de biraz önce bahsettiğiniz gibi platformlarımız var. Çeşitli sektörlerle alakalı. Ben de inşaat sektörünün platform başkanıyım. İnşaat mühendisiyim. İnşaat sektörünün şu anki durumu birçok sektördeki gibi krizin etkilediği lokomotif sektör olduğu için oldukça sıkıntılı bir durumda. Ekonomi yükselişteyken önde giden, aşağı doğru inerken de en önde giden sektör olarak. Ancak şöyle bir durum var. İnşaat sektörü tek başına çalışan bir sektör değil. 200 yan sektörüyle birlikte görev yapan, dolaylı veya direkt katkısı olan bu 200 sektörün etkilediği bir büyük sektör. Bizim son dönemlerde tabii inşaat temel girdi maliyetlerindeki artışların zor günlere doğru götürdüğü bir dönem yaşıyoruz. Üst yapı ve altyapı inşaat firmalarının kullandıkları ana malzemeler işte beton, demir, klasik olarak toplumda bilinen elektrik malzemeleri. Bunların bu doların ve euronun artışı ile birlikte oldukça arttığı bir dönemdeyiz. İşleri yapamaz hale getirdiği bir dönemdeyiz maalesef. Baktığınız zaman son bir senede, belki bir sene bile çok uzun, çok kısa bir süre içinde %280'lere varan büyük artışlarla karşı karşıyayız. Bu da tabii birçok yerde işlerin durması anlamına geliyor yani.
Bir de İstatistik Kurumu'nun açıkladığı veriler var.
Evet.
Onlara da değinebilir miyiz?
Evet. İnşaat maliyet endeksi, ben direkt size notlarım üzerinden söyleyeyim. Aylık bazda %15.7, yıllık bazda %67.74 arttı. Müthiş bir rakam bunlar inşaat sektörü için. Ancak bu İstatistik Kurumu'nun açıkladığı reel piyasa biraz daha yukarıda bu rakamların ötesinde. Aralık 2021 dönemine ilişkin inşaat maliyet endeksi verileri bunlar.
Aylık bazda malzeme endeksi 20.35, işçilik endeksi 1.44 artmış. Yıllık bazda malzeme endeksi %85.77. Yani bir sene içinde artışın neredeyse %101'e 1 oranında arttığını gösteriyor. İşçilik endeksi de %24.01. Bina inşaatı maliyet endeksi de %68.88. Bunların her birisi, ben çok izleyicilerimizin de kafasını karıştırmak istemiyorum. Reel piyasada da görünen rakamlarla çok ciddi artışlar. Yani bakın, bina dışı yapılar için inşaat maliyet endeksi %70.63. Yani bu bir önceki yıla göre bir rakam. Kasım'ın 2021 kıyasla geçen yıl Aralık'ta malzeme endeksi 21.91. Rakamlar üzerinde gerçekten müthiş artışlar var açıkçası. Ama şunu söyleyebilirim. Bu maliyetler %100'ün çok üzerindeyken kamuda maalesef artışlar, devletin öngördüğü artışlar %67 gibi çok kabul edilebilir bir durumda değil açıkçası.
Peki bu artışlar piyasayı nasıl etkiliyor?
Piyasayı tabii müthiş derecede etkiliyor. Ben size şöyle biraz daha reel örnekler vereyim. Bakın, bir sene kadar öncesinde inşaat demirinin ton fiyatları işte 3500-4000 liralar civarındayken bugün şu dakika 12.000 lira üzerinde. Yani neredeyse 3-4 katı büyük artışlar var ve bunlar da çok ciddi oranlar. Bizim çünkü işlerimizin bel kemiği demir, çimento, bunlar çok ciddi oranlar. Geçen sene 150-200 lirayken bir betonun metrekübü şu an 650 liranın üzerinde. İster istemez bunlar tabii taahhüt firmalarında sarsmış bir noktaya getiriyor yani.
Çok büyük bir artış var aslında.
Evet, evet,
Burada şunu da sormak istiyorum. Konut fiyatlarında da genel olarak baktığımız zaman bir artış var.
evet.
Hem satış hem kiralık konusundaki bu artışlar tabii ki ekonomik alanda döviz kurunun etkisiyle de birlikte çok yükseldi fiyatlar. Ama şu an için öngörünüz nedir? Bu şekilde mi devam eder?
Ben bir miktar resesyon olacağını düşünüyorum şu dönem içinde. Yani önümüzdeki kısa vade 4-5 ay gibi bir süreçte bu fiyatların buralarda kalacağını öngörüyorum. Geriye geleceğini de çok düşünmüyorum açıkçası. Yani bu rakamlar geriye gelebilecek rakamlar değil. Sene sonu yani bu dolarizasyon bu şekilde devam ederse belli oranda da artacaktır. Çünkü şu an özel sektörde iş yapan firmalar devam eden işlerini artışlar oranında da üstüne koyuyor. Yani maliyeti ne kadar artarsa satış rakamını da onun üstüne koyuyor. Ancak bazı yerlerde de maalesef fırsatçılık da bizim ülkemizde gelişti. Yani bu kiraların, bu oranların artması, ev rakamlarının bu kadar artması bazı yerlerde de fırsatçılık diye görüyorum ben açıkçası.
Evet, çoğu vatandaşın yakındığı şeylerden biri de aslında dediğiniz gibi kiraların birden çok yüksek seviyelerde artış göstermesi.
Evet. Evet.
Ama aynı zamanda da konut bulmada da bir sıkıntı var. Eskisi kadar çok inşaat sektörü durağan diyoruz ama eskisi kadar yeni yapı da yok aslında. Ev arayan insanlar da bulamıyor son dönemlerde. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Şimdi Türkiye'de her sene neredeyse 700-750 bin konut bir arayış var, bir ihtiyaç var.
Hı hı.
Çünkü işte yeni evlenen insanlar, işleri sebebiyle konut arayan insanlar, çeşitli muhtelif sebeplerle. Dolayısıyla talep her zaman var. Yani talep aslında şu an arzdan daha fazla. Konut sayısı beklenenin altında.
Hı hı.
Dolayısıyla bu da rakamların biraz yukarı çıkmasını da sağlayan şeylerden bir tanesi. Ben önümüzdeki günlerde işlerine başlayacak, yani yapsat, özel sektörde iş yapacak firmaların işte biraz önce söylediğim gibi resesyona gireceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yani inşaat imalatları yavaşlayacaktır. Çünkü önünü göremeyen müteahhitler TL'de kalmak veya işte nakitte kalmak isteyeceklerdir. Para harcamaktansa en azından önümüzde bir görelim diyeceklerdir. Dolayısıyla bu önümüzdeki günlerde biraz daha resesyon da olsa sonrasında biraz artacağını düşünüyorum. Ama geriye gelmeyecek gibi gözüküyor açıkçası.
Peki bu fiyatların artacak olması ve zaten artmış durumda ve ilerleyen zamanlarda da artma ihtimali var. Bu durum müteahhitleri nasıl etkiliyor aslında?
Yani tabii şöyle, bu biraz da bölgesiyle de alakalı. Yani aslında Türkiye'nin hangi bölgesine giderseniz gidin aynı beton sınıfı, aynı demir ürünü kullanılıyor. Ama bölge rantları tabii birbiriyle tutmadığı için kimi bölgelerde fiyatlar biraz daha yukarıda. Bunu o bölge oluşturuyor açıkçası. Müteahhitleri çok büyük karlar olarak etkilediğini düşünmüyorum. Evet, bizim toplumumuzda bir müteahhitlikle ilgili büyük bir algı var. Yani çok paralar kazanan firmalar müteahhitler diye, ama taahhüt yalnızca inşaat taahhütü yapan firmalar değil. Elektrik, mekanik birçok konuda taahhüt firmaları var. Onları da derinden etkileyen sorunlar bunlar baktığımız zaman. Önümüzdeki günlerde bu fiyatların bu şekilde artması insanların alım gücünüyle de baktığınız zaman doğru orantılı gitmiyor. Alım gücü gittikçe düşüyor.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bu rakamlar hani çok yükselmeyeceği gibi satışların da biraz yavaşlayacağını görüyorum ben açıkçası.
Peki bu konuda önerileriniz nelerdir fiyatların artmasıyla ilgili?
Şimdi özel sektörde bir öneride bulunamam. Çünkü özel sektör kendi akışını belirleyen bir noktada, ama kamu müteahhitleriyle alakalı bizim tabii şöyle bir şeyimiz var. Yani önerilerimiz var. Kamu müteahhitleri oldukça sıkıntılı durumdalar.
Reel piyasadaki hareketin yansıması kamu müteahhitlerine oldukça büyük yükler getiriyor. Bakın önümüzdeki günlerde inşaatların daha da yavaşlayacağını, kamu işlerinin daha da yavaşlayacağını ve dahi ödemelerin sorunlar haline getireceğini, daha büyük bir ekonomik krizin inşaat sektörüyle birlikte toplumda hem sosyolojik olarak da yansımalarının hem de ekonomik olarak yansımalarını göreceğiz. Biz bunun için de yönetenlerimizin bu konuda biraz daha duyarlı olmasını istiyoruz ve hatta Sayın Cumhurbaşkanı'nın sağlıklı bilgilendirilmediğini düşünüyoruz açıkçası. Çünkü işte biraz önce söylediğim 3-4 katı artan unsurların devletin verdiği kamu desteğiyle örtüşmediği ortada. Bizim söylediklerimiz de şunlar. Bu yüklenici, işte kamu müteahhitleri, bunların her birisi kamu menfaati de gözetilerek 1 Ocak 2021'den bu yana geçen reel fiyat farklarının verilmesini talep ediyoruz. Bu mümkün değil mi? Değil. Peki o zaman tasfiye hakkının verilmesini, bunun daha önce de örneği var bu ülkede. Tasfiye edildi işler. Tabii tasfiye edilirken de ilgili firmalarımızın teminat mektuplarının irat kaydedilmesini istemiyoruz. Kendilerine iade edilmesini, bir ceza almamasını, böyle bir beklentimiz var. Tasfiye hakkı o firmaların da daha büyük zorluklara baş etmesini biraz da engelleyecektir. Geçici KDV indiriminin doğru olacağına inanıyoruz. Bunlar temel inşaat malzemelerinde işte demir, çimento, cam, alüminyum, elektrik kablosu ve buna benzer diğer ürünlerde. Müteahhitlerimizin bu teminatlarının iadesini bu konuda çok önemsiyoruz. Çünkü yüklü rakamlar, eğer ki teminatlar irat kaydedilirse o firmaların bir sonraki dönemdeki inşaat sektöründeki iş alımlarının da önüne geçecek. Bunların hiçbiri olmadı mı? Ya biz bunu devam ettirmek istiyoruz dedi devletimiz. O zaman 24 aylık, 36 aylık yani 2-3 yıllık devlet tahviliyle bu firmaları ödemesini sağlayabilir. En azından bu firmalar ben 2 sene sonra, 3 sene sonra paramı alacağım düşüncesiyle işlerine devam edebilirler. Bu piyasaya da bir güven getirecektir. Şimdi bakın ekonomi açıkçası herkesin söylediği gibi bir güven. Güven olmadığı bir yerde insanlar birbirlerine malzemeyi temin ederken de zorluk yaşıyorlar. Termin süreleri çok uzuyor, vermekte endişe ediyorlar ve bunların hepsi bir silsile gibi düşünürseniz inşaatların yavaşlaması, gittikçe de artan maliyetlerin daha da büyük yükle o firmaların üzerinde etkisi olması anlamına geliyor açıkçası. Tasfiye konusunu çok önemsiyoruz.
Dolayısıyla firmalarımızla ilgili de biraz önce söylediğimiz önerilerimizin devlet büyüklerimizde dikkate alınmasını biz rica ediyoruz. Çünkü baktığınız zaman şu anda aşağı yukarı bizim 50 binin üzerinde inşaat firmamız var. Bunlar yaklaşık olarak 700-800 bin kişiyi istihdam ediyorlar. Aileleriyle birlikte çok daha fazla, yani 4 ile 5 ile çarptığınız zaman milyonlarca insanın etkileneceği bir sektör. Bir an önce önlem alınmasını rica ediyoruz. Özel sektörün, şimdi bankaların mesela şu anda oranları %1'in üstünde. Piyasadaki hareketin artması için banka oranlarının o kritik eşik %1'in altına inmesi gerekiyor. Bu piyasadaki hareketi biraz daha artıracaktır. Ekonomide biliyorsunuz en büyük sıkıntılardan bir tanesi piyasadaki para akışının hareketinin yavaşlaması. Daha hızlı olması her zaman için bu para rotasyonunun artması ekonomiyi bir miktar daha canlandırır. Yani daha iyi noktaya götürür açıkçası. Dolayısıyla hükümetimizin, bizi yönetenlerin, bankaların vade oranlarını önümüzdeki dönem içinde %1'in altına indirebilecek bir noktaya da getirmesi çok da iyi olacaktır. Bu en azından ev alım satımlarında piyasada bir hareket olacaktır. Öyle düşünüyorum.
Faizsiz ev projeleriyle ilgili neler düşünüyorsunuz?
Yani burada firmaya bakmak lazım. Bu işi yapan firmanın güvenilir olup olmadığına bakmak lazım. Bence çok büyük paralar yatırılıyor. İnsanların gerçekten ev alacağı firmaları çekinmeden araştırsınlar. Bu kadar biriktirdiği, geleceğini belki kendisinden sonraki nesillere bırakacağı bir konutu, bir gayrimenkulü almadan önce mutlaka araştırsınlar. Çünkü ekonominin sıkıntılı olduğu dönemlerde maalesef firmaların işte para döngüsünde sorunlar yaşayacağı için o inşaatların durması veya belki dolandırıcılık artması gibi durumlar söz konusu olabilir. Çok iyi bakmalarında fayda var. Faizsiz, hele böyle bir dolarizasyonun yüksek olduğu bir dönemde yapan bir firmayı çok iyi denetlemeleri, araştırmaları gerektiğine inanırım açıkçası.
Bir soru daha sormak istiyorum. Sizin kentsel dönüşümle ilgili projeleriniz var mı?
Şöyle, yani biz tabii vakıf olarak burada bir fikir üretiyoruz. Bunu da ilgili kurumlar, ilgili kişilerle de makamlarla da paylaşıyoruz. Kentsel dönüşümün özellikle bu depremden dolayı çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Ve dolayısıyla Kentsel dönüşümün önemini biraz altını çizmemiz gerekiyor. Şu sebepten Allah göstermesin şöyle bir dönemde bir deprem gerçeğiyle karşılaşmamız demek yaşadığımız şu krizin çok daha büyük boyutlu bir yere taşınması demek. Bu da bizim gerçekten çok büyük bir çıkmaza girmemiz. Ama bunu özellikle yönetenlerin gerçekten siyasi ideolojilerinden sıyrılıp bir araya gelip bunu bir milli bir beka gibi düşünüp bir çözüm üretmeleri gerekiyor. Özellikle bakın bu İstanbul diye hep düşündüğümüz o fayın devamı Balıkesir, Bursa, Çanakkale ve o bölgenin tamamını kapsıyor. Biz yalnızca İstanbul gibi görüyoruz. Evet, çok kıymetli, çok büyük bir kitle var burada. Ama devam eden kısmında Ege'ye doğru uzanan fay hattı çok daha farklı şehirlere de gidiyor. Dolayısıyla oralarda da yalnızca İstanbul'da değil, o şehirlerde de eski konutların bir an önce kentsel dönüşüm kapsamında yeniden yapılması gerekiyor açıkçası.
Evet, çok önemli bir konuya değindiniz burada gerçekten.
Evet.
Türkiye için çok önemli bir konu. Şunu da sormak istiyorum. Şu süreçte aslında ev almak isteyen insanlar varsa ya da yatırım yapmak isteyenler varsa bir inşaat mühendisi olarak aynı zamanda müteahhit alanında da çalışmalarınız var.
Evet.
Ne önerileriniz olur? Neye dikkat etmeleri gerekiyor şu dönemde?
Çok iyi araştırsınlar. Yani çekinmeden gerçekten yapılan binanın projelerine baksınlar. Bakın depremlerde görmüşsünüzdür. Aşağıda en alt kattaki ticari yapılarda kolonları kesen, alanı daha büyük göstermek adına böyle çözümler üretilmiş.
Evet.
Bunları çekinmeden baksınlar. Sonuçta bir bedel verip bir mal alıyorlar, bir emtia alıyorlar. Dolayısıyla yapılan yapının projelerinin bir skalasının olması lazım. Yani o binanın bir nüfus cüzdanı gibi hangi beton cinsi kullanıldığı, bu bizim müteahhitlerimizin de yapması gereken bir şey. Yani bina yaptıktan sonra bir binanın envanterinin çıkartılması, satın alacak kişilere bunların verilmesi aslında bizim taleplerimizden bir tanesi. Hangi beton kullandığı, hangi demir kullandığı, nasıl bir statikle yapıldığı, bunların hepsini o insanların bilmesi gerekiyor. Bunun dışında da bu dönem fırsatlar da dönemi. Ekonomik krizler her zaman bir fırsat da doğurur. Acele etmeden, iyi araştırarak, doğru adreste uygun fiyatla da almalarında fayda var. Dediğim gibi tabii bu dönem biraz fiyatların artmış olması insanları panikletmiş olabilir. Rakamlar daha da yukarı çıkacak mı diye. Ben önümüzdeki 4-5 aylık süreçte artacağını düşünmüyorum.
İyi araştırırlarsa doğru adresi bulabileceklerine inanıyorum. Çünkü sosyal medya ve benzeri çok yerden de binaları görebilecekleri, evlerin fiyatlarını araştırabilecekleri imkanları var.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa alabilirim.
Teşekkür ediyoruz bizi davet ettiğiniz için. Biz bugün açıkçası ülkemizin geleceği açısından paylaşmak istediğimiz şey bu ekonomik krizi daha önemli, daha çabuk bir çözüm üretilmesi. Çünkü sektörlerin bu sıkıntıları belli bir zaman sonra sosyolojik olarak da topluma yansıyacak. Ve insanlarda psikolojik sorunlar çıkmaya başlayacak, çıkmazlara gelecek. Bir an önce çözülmesini istiyoruz.
Bizler de çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için ve ağzınıza sağlık diyorum.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Önerileriniz için de ayrıca teşekkür ederiz. Sevgili seyirciler, bugünkü konuğum Türk Sanayi ve İş Adamları Vakfı İnşaat Platform Başkanı Edip Murat İşçi'ydi. Bir sonraki programımızla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.